Bir gazetenin alacağı ödülün içine ettim arkadaşlar. Bir medya dergisi jüri olmam için beni çağırmıştı ama ben bilmiyordum o çok bilinen medya dergisini. Beni çağırdıklarına göre saçma sapan bir yerdir diye düşünüp, yani madem jüri olacağım bir jüri ilginçliğim olsun diye böyle ince bir Sadri Alışık bıyığı bırakıp öyle gitmiştim. Ak Merkez'in üzerindeki ofislerine gittiğimde bir baktım ki gelen herkes çok ünlü. Bir tek ben ünsüzüm. Onlar da bana bakıyorlar kim bu ince bıyık diye. Ben o aralar Penguen dergisinde karikatür çiziyordum ama işte yüzüm bilinmiyordu. 2012 yılının gazete kapaklarına ödül verilecek uzun bir masanın etrafındayız ünlülerle. Yanında büyük bir ekran var. 20 tane seçilmiş farklı gazetelerin kapakları var. Bize gösteriliyor, aralarından bir tanesini el kaldırarak oy verip yılın kapağı seçeceğiz. Oylama başlamadan önce moderasyonu yapan kadın o yıllarda %400'e varan kadına şiddet olaylarında yükselme olduğunu söylemişti. Konunun ne kadar önemli olduğunu üstüne basa basa söyledi bize. Oylamaya geçildiğinde gazete kapaklarından sadece biri kadına şiddet konusunu işlemişti. Dolayısıyla en çok oyu o aldı. Ben el kaldırıp bir şey söyleyebilir miyim dedim. Bütün ünlüler ne söyleyecek acaba bu ince bıyık diye bana döndüler. Ya bunun kadına şiddetin reklamı olduğunu söyledim. Kapakta güzel kıyafetli, güzel yüzlü bir kadın var. Manken. Yüzüne dayak yemiş şeklinde maske yapılmış ve manşette de kadına şiddet içerikli yazı var. Reklamlarda eğer bisküvi satılacaksa böyle bir model manken tarafından yenirdi. Bu kadın da dayak yemişti. Bu kadın dayak yiyorsa ve söyledikleri gibi bütün kadınlar dayak yiyorsa toplumun geri zekalı kısmının benim hanımın ne eksiği var diye düşünüp olayı fetiş bir hale getirdiğini söyledim. Gülben Ergen'in ifadeleri çok böyle dışa dönük. Kadın konuşmadan yüz ifadeleriyle konuşuyor. Böyle ben anlatırken böyle aa öyle mi? Hiç böyle düşünmemiştim. Bak bak ifadeleriyle dinliyor. Ünlü fotoğrafçı Mehmet Turgut da arkasına yaslanıp dayak yemiş bakmıyor ki zaten seksi bakıyor deyince ünlü fotoğrafçı da böyle söyleyince kapağı biz gömmüş olduk. Fakat ortamda çok acayip bir gerginlik oluştu. Böyle bir ünlüler böyle bir oldular. Ben de ne oldu ya diye sağa sola bakıyorum. Yanımda oturan Mirgün Cabas elinin tersiyle ağzını kapatıp sadece bana söylüyormuş gibi ama herkesin duyabileceği bir sesle karşımda oturan adamın o gazetenin genel yayın yönetmeni ve baş yazarı olduğunu söyledi. Adam da bana böyle ters ters bakıyor yüzüme hiç gözünü kaçırmadan. Dedi ki siz mizah dergileri de yalnızca hükümete saldırırsınız ya da basına, başka bir işe yaramazsınız dedi. Ben de adamın ekmeğine zaten ödülüne kan doğramışım. Bu saatten sonra ne diyeyim? Sakince saçmaladım. Biz mizah dergileri haftalık çıkıyoruz. İşte kağıt fiyatları, dağıtım zorlukları derken moderatör kadına lafı benden artık alması için baktım. Moderatör kadın lafı benden aldı ve tekrar oylama yapılması gerektiğini söyledi. Tekrar bir daha oylama yapıldığı zaman o kapağa sadece bir oy çıktı ve karşımdaki adam ödülünü alamamış oldu. En çok oy alan ikinci kapakta ise bir şehir çöplüğünde çöp toplayan baba oğul. Baba düşmüş, oğul da elini uzatmış tutmuş, böyle dramatik bir fotoğraf. Herkes ona oy vermişti. Ama sonra yine de o ödülü almadan önce bana dönüp ünlüler baktılar buna bir şey diyor musun diye. Ben de hayatımda yaptığım en havalı şeyi yaptım. Mehmet Turgut gibi arkama yaslanıp dedim ki bu olur dedim. Bir daha da öyle bir yere çağrılmadım. Benim için güzel bir anıydı. Umarım siz de eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Haydi kaydırın yukarı. Görüşürüz. Bay bay.